Hepinize selam dostlar, ben cvx. Bugün sizlerle ve Ali ile birlikte bir premier falan girelim dedik de. Hoş geldin Ali. Devamını getireceğim.
Hoş bulduk.
Kanka bu gelenler hakkında ne düşünüyorsun?
Kanka inan hiç bilmiyorum ya. Hani 20 KL'deyiz. 23. Bak lobiye baksana.
Yani. Evet, elolar fazla yüksek. Yani dedik katlederiz matlederiz de galiba hile geldi. Tadından yenmez. Yorum.
Ben de körüm.
Devam et.
Klavye hızını göstereyim mi ben sana şimdi?
Evet arkadaşlar, tam da bu noktada SkinsVip çekilişleriyle birlikte videoyu bölüyor. Siteye gidip Giveaways kısmına tıkladıktan sonra cvx yazarak arama kısmına iki tane halihazırda aktif çekilişi görebilirsiniz. M4A4 Spider Lily. Bunu yeni açtırdık. Hemen buraya geliyorsunuz. Bu çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler use code kısmına cvx yazmak. Ama yok ben öyle şey yapmam, uğraşmayayım, bana daha kolay yolla gel diyorsan açıklamalarda cvx linki ve çekilişin linkini bulabilirsin. Buraya geldikten sonra click to join diyorsun ve çekilişe katılıyorsun. Daha duyurmamamıza rağmen güzel bir katılım olmuş, 5 kişi gayet iyi. Bir de hemen hali hazırda aktif olarak buraya hemen tekrardan cvx yazıyoruz. Burada bıçak çekilişimiz var. 10 dolar depozito yatırım şartlı ve benim kodumu kullanıyor olmanız gerekiyor. Siteye benim kodumla 10 dolar yatırdığınız zaman herhangi bir sizden bakiye eksilmiyor. Gidip site içerisinde herhangi bir yerden oyununuzu oynayabilirsiniz ve çekilişe katılabilirsiniz. Çekiliş 28 kişi dolduktan sonra açıklanacaktır. Hadi videoya geçelim.
Bunlar ne yapıyor kanka? <laughs>
Bunlar da izliyor bak. Bunlar da birinde de volek vardı. Bak.
İkisinde de var bak bak.
İkisi de mi izliyor? Arka geliyor.
İkisi de yapıyor. Dur bekle, izliyorum ben adamları.
O da mı orada gördü? Ne yapıyor kanka bunlar?
Hmm. Kanka bilmiyorum ki. Hani bak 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 bak.
Oo, oo, abi.
Oo. Kanka öldün, geçmiş olsun.
<laughs> Ya kanka.
Ele'ye bak ya.
Çıldırmak üzereyim. Herkes hile.
Herkes ile ya.
Dedim CS oynamayayım oynamayayım. Seçkin girmeyeyim girmeyeyim. Dedim belki düzelmiştir. Ali Bey değil mi? <laughs>
Düzelmiş düzelmiş.
Düzelmiş ya. Bir daha oynanmaması gerektiğinin kanıtı olsun arkadaşlar. Elolar da yüksek elo ya. Buraya kadar.
Adama şey attım oynasın diye. <laughs>
23K elo. Mesela bu adam temiz değil gibi ya bu da ya.
Kanka bizde 2 ile var, karşıda 5 ile var ona göre.
Baksana adamlar duvar arkası çatır çutur izliyor ya. Görüyorum burada ya. Oo.
Oho, adamın hilesi iyi gibi lan.
Oo paşama bak. Bu maç tek olur umarım ya.
Bizimki ne yapıyor lan?
Arkadaşım ben bir profiline bakmak istiyorum ya.
Aa bizim öbür iki de hile.
Faceit de koymuş. Hangisi?
Hangisi?
Hangi? Bu ikisi hile bak, bu ikisi. Gördüğün ikisi hile.
Bu ikisi hile zaten.
Ben onları izliyorum. Ben takılıyorum. Kanepe rahatmış. Bunlar vursun. Ama bu beni vururlar. Bak bak. <laughs>
Hmm. <laughs>
Kanka neyi izliyorsun?
Efektlere bayıldı herhalde ya. Efektleri izliyor.
Efekte oy kanka vur lan.
Ananın. Kanka izle.
Vurursun lan.
Kimi vuruyorsun kanka? Kimi vuruyorsun? Neyi vuruyorsun kanka? Nereden öldüm ben? Hile olduğundan belli ediyor. Benim İngilizce yetmiyor kanki ya. Var mı sende İngilizce?
Ben de <laughs> Yes I do.
<laughs> Yes, okay. Sit down dog. <laughs> Bak şimdi. Bak burada benim yıllardır kullandığım bir tane sis taktiği var biliyor musun? Yıl 2001. Sen daha bilmezsin o zamanlar. Şöyle yapıyordun. Böyle yapıyorsun gidiyor. <laughs>
<laughs> Bu ne kanka?
Kanki. Kanki. Yalnız bak kanki falan değil. Kanki. Bu T-Smoke.
Kanka.
Herkes bilmez.
Oo.
Kanka işe yaradı lan. Sis işe yaradı. İleri rahat vurdum. Oradalar mı? Bir kaçışım beni korkuttu.
Bilmiyorum ya, öylesine prefire attım.
Ya bu da burada.
1, 2, 3 double pick.
Ne double pick kanki ya.
Vurursun lan. O hile değil galiba.
Nereye vuruyorsun? Adam gözükmüyor ki ya.
Hile olamayan adam vuramadın. Behind bro.
Kanka ne yapayım? Elim kolum yok, yeteneğim yok.
<laughs>
Yeteneksizim. Niye yüzüme vuruyorsun? Gerçi ben niye silah alıyorum ki ya? Abi iyi ya, oyunun geldiği son durum arkadaşlar.
Bari
Yani canlı canlı örneği.
karşıyı reportlasana, belki ban yer. Bizimkini reportlamıyor.
Kanka ben onu da raporla ya.
<laughs> Raporla raporla. Şaka yaptım.
Oynamasınlar abicim yani, hile açmayın. Ya biz bir oyundan zevk almaya çalışıyoruz yani, olacak iş değil ya.
Pardon, yanlışlıkla CVX'i reportladım.
Olur olur, zaten güven faktörüm tavandı kanka. Sen de raportla. Ne izliyor bu kanka?
Öldüm lan.
Kanka görmüyorum ki adamı.
Ölsene şeyi izle. Öl şeyi izle.
Heh.
Counter izle. Counter pick izle.
Bak bak. Ne kadar güzel oynuyor, kurban olduğum bak. Hilesi de çok çok aşırı kaliteli bir hile de değil gibi yani. Kaliteliymiş.
Kaliteli lan.
<laughs>
Kaliteli kaliteli.
Emin oldum.
Trigger bot, aim bot.
Ama karşısı daha kaliteli sanki. Bir tek.
Karşısı da kaliteli. Karşında hepsinde var.
Ya kanka. Gerçekten rezil ya, rezil. Aşırı rezil.
Hı hı.
Kesin çorap oynatıyor onu. Ben de SSC aldım. Belki hile gibi oynarım. Senin nickname beni aldı ya.
Değil mi?
140 kilometre.
Tabii la.
Aa bak bıçak.
Ya bize midden ya da B mi gidiyor?
Ay ay. Kanka midden pikleyelim zaten daha çıkamadan öleceğiz. Bak.
Nereden vurdu?
Ne bileyim ama <laughs> çıkamadım ki.
Oha!
<laughs> Yani herkes hile ya.
Şey de rapor.
Hile olmayan bir tane insan diyeceğim de insan demeye bin şahit lazım. Baksana adamların vuruşlara ya. Bak bu da garip, garibime bak garibime.
Oyunun geldiği son nokta kanka.
Yani mükemmel. Hiçbir şey demiyorum. Gaben harita getirsin. Sikko sikko haritaları getirsin. Rahatlasın. Şu oyunu düzelt abicim ya. Bu ne ya? Oto aldı bir de.
Bu ne?
Oto aldı, tamam, maç kazandık.
Ah, ah. <laughs> Bir round alamayacağız.
Yani kendini hiç yorma. Bak şimdi midden çıkacağım. Çıkamayacağım pardon. Ne çıkması?
Dur dur çıkma ya, gel gel ölme öyle.
Nefes alırsa ki. Yok kanka ben bu adamı izlemek istiyorum ya. Oo ölmedim. Yaşama hakkı doğdu bana.
Oo.
Ben geri dönüyorum. Yat aşağı. Kill aldım, bundan sonra bir daha oynayamayacağım. Nefes aldırmayacak bak.
<laughs>
Daha çıkmadım. Daha çıkmadım.
O kill almışsın lan.
Diyorum ya ilk ve son killim.
<laughs> İlk ve son killim. Hayır bunları izlesene. <laughs> Yoksa round mı alacağız? Şeref eli, şeref eli.
Oo. Kanka bizim XT de fullledi. Tamam, hacker vs hacker. Başlık belli oldu arkadaşlar.
Hacker.
Hacker vs hacker. Belki de farklı bir şey koyarım ya. Hilelere karşı hayatta kalma. Ne dedin? AWP. Alo. Kendisi Ali Bey baygın. Dur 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 dur. Durdum. Ben de deneyeceğim böyle. Belki vururum.
Ufak bir baskın yedim.
Okey. Sıkıntı yok. Çıldıracağım, oynayışlara bak. Oo! Oho! O ne oğlum?
<laughs> Ego peak.
Ananı avradını. Sky'ın hile çok daha iyi bu arada. Bizimkilere sen kafanı çıkaramayacaksın. Onu bir unut. <laughs>
Yanlışlıkla vursaydım ne güzel olmaz mıydı?
Of çok güzel olurdu da. Büyük ihtimal sen ban yiyebilirdin. <laughs>
<laughs>
Ya ağlayacağım ya. Gerçekten ağlayacağım ya. Rezil halde ya oyun. Ay ay. Ne alsak? Gerçi ne alsan ne? Bak bir Arapça yazı yazıyor bir de bak ben daha çok tetikleniyorum şu anda. Engelliymiş, tamam sıkıntı yok. Pikliyor gibi de yapılmıyor. Of otoyum açmış ya.
Oo bizim adam vurdular.
Of of.
Kanka görüyor musun? Ya bunlardan biri ban yesin ya.
Kanka neyi görüyor mu? Gözünü seveyim adamlar.
Bizim adam öbürüyle de.
Oto aim var kanka, oto aim ya. Çıkar çıkmaz vuruyorlar. Sky'ın hilesi çok çok iyi bir şey ya. Neyse artık.
Evet.
Sky her round raporla ya.
Yaparlıyorum yaparlıyorum.
Kanka bu nefes almasın bu ya. Hadi X'e. Neyi bekliyorsun?
Oy. Ele alıyor mu yoksa?
Oo. Sanmıyorum. Ama bir ihtimal belki maybe.
Maybe.
<laughs>
Avantaj şeydeydi ama öbürkündeydi.
Evet ama vurabilirdi. O duvar mermi geçirirdi bence.
<laughs> Oy.
Sky olsa vururdu. Eminim ona.
Ha, olsa vururdu.
Sky affetmezdi ya. Şimdi bak izle. Ego peek atacağım ben de. Yani hayrına silah mı attın adama? Niye öyle bir şey yaptın?
Evet.
Oo yerden silah. Niye para vereyim beleş varken? İzle.
Smoke mu?
<laughs>
Hayır kanka bak buraya çıkıyorsun tamam mı? Bak.
He.
Ben de aynı yere attım.
Eskiden de o kanka ya. Artık yukarıda duvar yok ya.
Abi eskiden de eskiden.
Ente abi ente. Bari gezeyim haritada ya. Haritanın detaylarına bakayım ya.
Haritayım.
Bak buraya giriliyor mu? Buraya çok gereksiz bir detay olmuş. Ha, hitbox'lı. E silah girmez mi oraya? O nasıl oldu lan o? Garip. Giriyor mu? Yok girmiyor. Hitbox okey. E senle ben kalmışız.
Kill aldım.
Oha sen kill almadın ki, asist aldın.
Nasıl ya? Aa. İzle izle izle. Flash attım.
İzliyorum izliyorum.
Öldüm. Kör o kör. Kör o kör. Çukur. Oy.
Hileyi vurdum. Hileyi vurdum.
Sağında sağında adam. <laughs>
Hileyi vurdum. Artık ben de mi hile oluyorum? Yani usta hileyi vurdum bir de.
Evet.
Sit down dog yazarım abi. Bir fulllesin azıcık daha. Döne döne gelsin. Şen hilesi. Her tur raporla. Her tur. Buraya çıkıyorsun dedin. Bak şurada tele bakıyorsun. Jump atamıyorsun artık.
Zıplayamazsın ki.
Bak şöyle.
Şuraya gel. Biraz daha kenara gel.
Attım. O şey.
Bak hayır hayır hayır. Bak bak zıplayabiliyorum.
Nereye?
Bak zıplayabiliyorum. Bak görüyor musun?
Ha.
Bak o şu an şeyde. Window kapalı. Ah sağdan geldi ama.
Sky mı? Anan. Neyse artık yavaş peek atmaya başladı. Korkuyor herhalde artık.
Hı. <laughs> Yo.
Oo, oo. Yarasın paşama.
Oo.
Ne güzel vuruyor, kurban oldum.
Afiyet olsun hocam. Aa. Vurursun lan. <laughs>
Mükemmel ya. Vac Live videosundan sonra bir de böyle hile geldi ya. Bir de full hile kanka ya, bu ne ya?
Kanka bu elalar çok şey ya. Sen bilmezsin tabii.
Doğruyu söyle lan. Güven faktörün kaçtı lan?
Kanka ben bir haftadır oyuna girmiyorum. Ve sinir
Güven faktörün düzelmiş olması gerekiyor o zaman ya. Nasıl ya?
Nereden bileyim?
Aa çıldıracağım ya. Ben gideyim o zaman. Maksat makara olsun. Gülelim eğlenelim. CS'yi bırakırsan hangi oyun oynamayı düşünüyorsun Ali?
Valorant oynayacağım anasını satayım. Bu adam ile değil bu arada kanka.
Kanka bu Valo'da da var ya hile.
Ha. Valo'da da var ya. Ne oynayalım ki? Roblox oynayacağım. Ya da Minecraft oynayabilir.
Galiba Minecraft Unlost FPS arttırmaya ne diyorsun?
Oo sarar.
Değil mi? Bir Unlost FPS arttırmayla Minecraft.
Çok sarar.
Çok eğleniriz. Ben seni azıcık öveyim de güven faktörün artsın köpek.
Yani benim iyi zaten.
Bayağı iyi kanka ya.
Kanka bu elalar çok normal.
<laughs> Kafamızı çıkaramıyoruz ki ya.
Hadi lan. Oy. Ace geliyor izle.
Pro pro. Ne hilesi?
<laughs> Oy.
Ne hilesi? Saf yetenek.
Oy.
Yetenek yetenek. Zanteres'ten örnek. Konuşamadım. <laughs> Bu nasıl titriyor? Nasıl titriyor? Kanka çıldıracağım ya. Allah çıldıracağım ya.
Bir şey diyeceğim. Böyle giderse döndürebiliriz bu arada.
Kanka döndürmeyi bırak. Bu maç iptal olmazsa asıl o zaman kızışır ortalık. Ben zırh mırh almıyorum. Bir de silah takaslıyorlar aralarında. Ne oluyor ya? O adam niye çıktı ya? Şurada duracağım. Kaç saniyede ölürüm sence burada dursam?
<laughs> 10 saniye falan.
10 çok dedin ya, ben kill çekiyorum. <laughs> Buraya çıkılıyor mu?
Eray hadi beraber pikliyoruz.
<laughs> Pikleyemedim ki.
<laughs> Sky'ı vurursa var ya alırız bak.
<laughs> Ne güzel vurdu lan. Sky'ı ben bile vuruyorum kanki ya. Çok iyi değil onun hilesi. Bak.
<laughs> Lan ya.
<laughs> Komik ya.
Ya ne diyeyim kanka yani CS'nin son durumu.
Komik. Vallahi komik ya.
Nasıl yani işte en sevdiğin oyunu nasıl oynuyorsun?
Kanka eskiden harbiden zevk alarak oynardım. Old but good. <laughs>
<laughs> Old but good, old school.
Ateş edemedik ya maçta.
Şunu kırma kırma.
Şaka gibi ya. Kıracağım kanka, niye kırmayayım?
Allah'tan kırma.
Ne işe yarayacak ya, gözünü seveyim ya.
Kanka adamları görmez oradan bizi.
<laughs> Bayağı görmez kanka ya.
Bizim adamı vurdular kanka.
Şuradan headshot yiyeceksin ama. Bak.
Oo kanka koşarak zıplasana oradan, senden ricam. Seni görüyorlar zaten, zıpla. <laughs>
Daha çıkmadım ama olsun. Neyse. Videoya katıldığın için teşekkür ederim Ali. Videoyu burada bitireceğim.
Rica ederim.
Ya hiçbir anlamı yok çünkü ya.
Tamam.
Hileyi görüyorsunuz arkadaşlar. CS oynamayın, oynatmayın. Oynayanı da geri döndürün. Geyben! Bu oyunu düzelt.